Yılmaz, bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Yanımda Kerem var. Merhaba de Kerem.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi çok tatlı bir bebek. Sen bebek misin Kerem?
Yok. Okula gidiyorum.
İşte okula gidiyor Kerem artık. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Birisi var mı ya? Gördüm. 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 Arkadaşlar bulamıyorum. Adamın sesi geliyor ama kendisi yok. Arkadaşlar yine vurabilir miyim?
Bu nasıl ölmez?
Vuramıyorum.
Silahını aldık. Ayva Lego çekiyor. Lego.
Video çekiyoruz. Hı hı. Arkadaşlar affedersiniz az daha seslendi de.
Şarj aleti hazır canım. Heh. Şöyle bir şey yok. Onun içinde mi? Ses geliyor, ses geliyor. Azra adam var.
Hı? Şurada.
Yerde değişecek. Zaman zaman o yüzden biliyor musun? En mantıklısı. Okey. Şimdi gel. Gördün mü Azra, yeri değişti 2 dakikada.
Adam mı vuruyorlar? Silah sesleri geliyor.
Boş boşuna sıkanlar da var abi. En iyisi burada beklemek değil mi?
Evet.
Hı.
İnsan bulursan öldürürüz.
Şöyle dürbün de açabilirim. Uzaktan sıkar daha iyi ama. Ses çıkardım. Gelsin diye. Ama güneşi videoya devam ederiz değil mi arkadaşlar? Güneşi evde izliyorduk da.
Araba bulabiliriz aslında olmaz.
Evet Kerem, şu adamı bulmam lazım. Bak sesi duyuyor musun?
Araba bulabildiniz mi?
Aha. Şurada. Azra merdivende mi düşünüyorsun?
Bence merdivende.
Şuralarda. Ara. Öldü. Oh.
O nasıl sıktı ama bir anda saklanıyormuş demek ki.
Çakal.
Çakal.
Ödüm koptu Azra.
Benim böyle. Ama o bizi hastacık yapmak için yaptı değil mi? Sonra yediydi.
Araba bulacağım şimdi arkadaşlar.
Bak şurada. Araba.
Yok onlar çalışmıyor baksana.
Bunlar eski.
Ağzına bir şey kokuyor.
Sakız. Kulağım ağrıyor. O yüzden iyi geliyor.
Şuralarda bir yerde araba olacaktı. Hep oluyor çünkü.
Burayı da edebilirdik lootlanmaya. Baksana bayağı bina var.
Bu oyun böyle olduğu için arabada.
Öyle diyor. Gır gır. Hatta gır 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 gır.
Araba da öyle.
Ben ne oraya ne? Ne oraya? 87.
Bizim kendi arabamız nerede?
Azra buraya biri girmiş.
Kim girmiş?
Bak.
Aa doğru.
Kapı açık.
Kapı açık.
Bak arkası da açık.
Ama vermemiş azalıyor.
Bina buraya gidiyor.
Evet.
Buraya da girmiş birisi.
Sıkma sıkma bozulur.
Hayır, şarjı.
Az 8 olmuş, ben çıkartabiliriz.
Çıkartamam. Çıkartayım mı?
Şaka dedim Azra.
Öyle bin olmuş yani.
Yeri alayım belki buradadır. Belki buradan
Ay pardon pardon.
geçmemiş çünkü bir oyuncu AK'yi hiç kaçırmaz. AK çok güçlü bir silah. Oha yetmiyor mu?
Bir salak kaçırır.
Ne?
Bir salak kaçırır.
Harap dedi bir de.
Ağrı kesici içeyim şöyle.
Arkadaşlar.
Çok. Baksana dedim bayağı. Ben pusabilirim. Birisi var gibi his vermiyor mu?
Şu an videoda mısın?
Evet.
Hı
Arkadaşlar siz yapıyoruz da inşallah siz affedin ya. Ne yapalım, çok uğraştık biz de böyle çektik artık. Ne yapalım değil mi?
hı.
Arkadaşlar lütfen like atın. Lütfen.
Arkadaşlar lütfen, dünyadaki bu Türkiye'deki en az video kanalı bizim ya.
Evet.
Madem izliyorsunuz 2-3 tane atsanıza.
Hatta benim videomu 22 kişi izlemiş, bir like bile atmamış.
O enerji.
Arkadaşlar bari PUBG atın. Bari PUBG atın. Değil mi Azra?
Evet. Eğer atmaz.
Aha dur. Bir ses geldi, bir ses geldi, bir ses yok geldi. Ses geliyor bak şuralarda.
Eğer PUBG'ye de like atmazsınız bir daha size video yapmayacağız.
Bir daha videoyu Azra. Çok korkuyorum. Çok kötü yere pustum. Dur. Şuralardan. Şuralardan gidiyor. Aha.
Gideyim Azra oraya. Bence de pusayım şöyle bekleyeyim onları. Alan geliyor zaten. Onlar geliyor.
Sesler yaklaşıyor.
Azra buradan da geliyor. Koş. Ya Azra bana yardım.
Ben yardım edeyim mi?
Heh, tamam. Azra AK'yi çek, yakından AK vurar. Bayağı. Heh. Evet, tam düzgünlüğe ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Kerem'e bak, Kerem'e kapının arkasında.
Azra dur, ters takıyorsundur. Bir dakika Azra, çok heyecanlı buralarda birisi var.
Yo düz.
Bak. Bak sese bak, gördün mü? <gasps> Gördüm. Gördüm.
Orada orada.
Öldü.
Şaka. Onu da öldür.
Silah burada.
Kaç orada.
Onu da öldür. Saklandı.
Araba duydum.
Ha. Şunları öldürmemiz lazım. Hadi atla. Ha.
Sen de bir ses çıkar.
Burada da öldü.
Ay.
Anam araba sesi geliyor. Baksana araba sıkıştı ya. Kantimiz yok. Ne yapsak ne yapsak, pompalı mermisi yok bizde. Tamam.
Arkadaşlar ben PUBG'yi hiç sevmiyorum.
Azra ses. <gasps> Öldüm.
Öldüm.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da her zamanki gibi Amadeus'ta kalıyorsunuz.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Bunu da unutmayın yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.